Bak sana bir şey diyeyim mi kızım? O son pastayı yemeyecektik biz.
Ben de anlamadım ki niye yedik zaten. Kalkmayalım diye bir şeyler isteyip durdum.
E kızım ne yapayım? Adam uçağını kaçırır falan diye korktum. Ben de uzattıkça uzattım.
Ya bir şey diyeceğim şimdi. Biz bu akşam babalarını durdurduk da bu çocuklar o adamla yaşamaya devam edecek. O ne olacak?
Ya orası öyle de yapacak bir şeyimiz yok. En azından bu geceyi kurtardık, o da bir şey.
Yani. Oğlum adam dediğin gibi büyük manyaktı ben sana söyleyeyim. O bakışlar falan neydi öyle?
Okulda da Tolga'ya tokat atmıştı zaten. Görünce hatırladım.
Ha, hatırladım ben de bak şimdi. Yazık lan çocuğa. Üf, öyle babayı ben düşmanın başına bile istemem.
Boş yere psikopat olmamış bu çocuk.
Yani. Ya bir şey diyeceğim, fotokopiye geç kalacağız ha.
Ay evet ben de onu kaçıracağız sandım ya.
Ya onu kaçırmayacağız da ben Süsen'le buluşmayı kaçırdım. Arıyorum açmıyor da.
Hadi ya.
Yani yenge bir tık haklı sanki ama.
Ya yenge haklı, yenge çok haklı ama ne yapayım? Dayak mı yesin çocuklar?
Doğru. O da doğru.
Neyse alacağız gönlünü bir şekilde.
Hadi hadi neyse Asiye'yi bekletmeyelim.
Bütün raflar silinecek, yerdeki malzemeler de raflara koyulacak.
Tamam hallederiz biz.
İnşallah gelirler de bu temizlik işi sana kalmaz. Yani 4 kişi anca bitirsin sabaha kadar.
Geliyorlardır ya zaten fotokopi çektireceğimiz kitap da onlarda.
Hadi bakalım inşallah. Dükkan sana emanet. Makineyi anladın değil mi? Çekebilir misin fotokopileri?
Evet evet çekerim ben yaparım.
Tamam o zaman. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Neyse daha fazla beklemeyeyim ben o zaman. Bakayım şu fotokopi nasıl çekiliyor.
Asiye.
Ay sonunda geldiniz ya. Nerede kaldınız?
Anlatacağız anlatacağız da sen önce nereden başlıyoruz, nasıl yapıyoruz onu da bize.
Önce raflar, sonra yerleştirme, en sonda yerler.
Bir de fotokopi var.
Sonra da derse oturuyoruz hemen, tamam?
Tamam. Bir şey diyeceğim. Kopya vereceksin değil mi lan?
Yo vermeyeceğim.
Oğlum azıcık ucundan göster.
Hadi kardeşim hadi. Başlamadan ağlama hadi.
Hadi hadi başlayalım.
Ah saati de 6 etmişiz.
Kalk! Oğlum sen ne yaşansın istiyorsun?
Saat 6 oldu, hadi toparlanak.
Ay hangi ara uyumuşuz ya hiç farkında değilim ha.
Kızım uyumamışız ki sızmışız resmen.
Bahadır'ın mesaj atmış. Sürprizi varmış. Ne ki acaba?
Allah Allah, ben de merak ettim. Neyse hadi hemen gidelim eve de giyinelim zaten.
Aynen okula geç kalmayalım ya. Daha doğru kitaplarını yetiştireceğiz.
Doğru, o da yapacak ödevi daha. Haydi. Bir şey unuttuk mu?
Telefon.
İyi, haydi.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.